Arkadaşlar merhaba. Şu an karşımızda meşem granit mermer kesici elmas testere var. 115 milimliktir. Şurada yazar. 2 milim kalınlığında 22.2 milim şu delik çapı vardır. İsterseniz ben şuradan bir tane açayım. Baştan paketinde 10 adet var. Şöyle açtığımız zaman evet 10 adet çıkar. Paketinde hatta şurada spiralin takılı olduğu yer var. Aynı zamanda bunları avuç içi taşlarda da kullanabilirsiniz. 115 milimlik. Arkası da şu şekilde. Mermer, granit, bato alam, seramik. Bunları kesmekte kullanabilirsiniz. İçini açalım. Evet. Arkadaşlar bu fiyatı uygun ama kaliteli bir üründür. Biz bunu sitemizde devamlı satıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Hırdavatçı arkadaşlar veya kullanıcı arkadaşlar gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Şurası 22 milim yani 2.2 santimdir. Bu boydan ölçtüğümüz zaman 115 milim yazar. Hatta şurada belirtir. Bunun da şeyi 11,5 santim genişliğindedir. Bu şekilde burada barkodu var. Yani kullanıp veya alıp satabilirsiniz.